Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün sizlerle beraber Akinator'e şunları soracağız.
Can I get to Taksim?
Taksim.
Evet, gördüğünüz o Taksim dayıyı soracağız. Ve sonra şu Hello Neighbor'daki e, adı neydi? Heh, Wilson. Wilson karakterini soracağız arkadaşlar. Ee, sorarsak başka birini de sorabiliriz. Hemen şimdi bana meydan okuyor şey yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar size çok sevdiğim iki arkadaşımın Brawl Stars'taki I D'sini göstereceğim hemen şimdi. Evet, kendisi Gök sıfır sekiz. I D'sini şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Buna istek atabilirsiniz arkadaşlar. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi. Şimdi diğer bir arkadaşımı göstereyim. Y K iki bin sekiz. Bunu da I D'sini görüyorsunuz. Bu da çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Şimdi arkadaşlar benim I D, bana da arkadaşlık isteği atabilirsiniz yani. Şurada görüyorsunuz, arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Evet, atabilirsiniz. Atsın yoksa sizi bulurum ha. De gelir mi onu bilmiyorum. Yani yüz altmış bir arkadaşım var ama neyse, biz oyunumuza geri dönelim hemen. Evet, oyunumuza geri döndük. Şimdi karakteriniz kız mı? Hayır. Aa, dur, interneti kapatmışım. Tamam. Oyuna devam et. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Dur bir dakika, daha önceki soruya bileyim. Vardı galiba. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Aslında programa çıktı ama o sayılmaz galiba. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Karakterin Survivor'da mı? Hayır. Karakterin futbolla bir alakası yok. Şarkıcı mı? Hayır. Hayır. Hiç televizyona çıktı? Evet. Bir program sunmuyor. Ölmedi. Daha yaşıyor. Büyüktür herhalde. Kitap yok. Almadı. Karakterin internet sayesinde evet ünlü oldu. Beyaz saçlı evet. Evet bak biliyor. Evet. Evet bildi. Evet Taksim dayı evet bildi. Şöyle sesini açalım. Ses yok mu? Her neyse, şimdi Wilson'ı soruyoruz. Kadın mı? Değil. otuz yaşından büyük mü? Evet sanırım büyük. Filmde rol almadı. Bu bir oyun. Seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Çocuğu var mı? Evet, iki tane çocuğu var. YouTuber değil. Türkiye'de de yaşamıyor. Sporcu da değil. Müslüman mı? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Hayır. Evet, bir oyun karakteri. Undertale'dan değil. Bıyıklı mı? Evet. Evet. Hayır.
Tabii ki de var. Hayır. Bildi mi? Wilson bunu da bildi. Bunu da bildi. Şimdi Akinator'a Akinator'u soralım mı? Evet, Akinator'a kendini soruyoruz. Türk mü? Hayır. Gerçek hayatta yok. Kız mı? Hayır. Bir oyun karakteri mi? Evet. Brawl Stars'la ilgili bir şey var mı? Hayır. Korku türünden mi? Hayır. Savaşmaz. Bir cin, evet. Dur, hayır hayır bir dakika. Tamam. Hiç televizyonda görülebilir mi? Hayır. otuz yaşından küçük mü? Hayır değil galiba. Mısır mı? Evet. Kas kaskından belli oluyor Mısırlı oldu. Büyük kulaklı mı? <laughs> Evet, sen büyük bir kulaklısın. Avustralyalı mı? Hayır. Karakterin tek mi yaşıyor bilmiyorum. İllüzyon... Hayır. İllüzyoncu değil. Evi kiram? Hayır. Kadın değil. Hayır. Şapka takıyor mu? Evet. Telekinezi gücü var mı? Bu ne? Bu ne bilmiyorum. Sarı saçlı mı? Hayır değil. Saçları uzun mu? Hayır, normal. Karakterin bir grupla çalıştı mı? Hayır. Karakterin başka ülkede doğup Türkiye'ye mi geldi? Hayır. What? Hayır, bilemedin. Edelim mi? Edelim. He dur şeyine. Karakterin yüzebiliyor mu? Evet. Dur hayır bir dakika. Bilmiyorum. Karakterin müzikle alakası var mı? Bilmiyorum. He pardon bir dakika. Hayır yok. Uzun kısa saçlarım var. Hayır. otuz yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Finlandiya'dan mı? Hayır. Evet, kendini bildi. Şimdi ne soralım? Bu A K ödülünü kazanmak için ilk teklifimle karakterini tahmin etmeliydim. Haydi tekrar oynayalım. Yeniden oynayalım. Tamam. Bu sefer ne soralım? Brawl Stars karakterlerini soralım mı? Mesela yeni geldi Nani'yi soralım. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Bir çizgi film karakteri değil. Brawl Stars'la evet ilgisi var. Karakterin kız mı? Hayır. Yaşlı bir mi? Hayır. Saçı var mı? Hayır. Bir robot mu? Evet. Hayır bak bitkilerle alakası var. Evet'e bassaydık Sprout, Sprout bilirdi. Sıkça şapka takar mı? Hayır. Parmakları var mıydı? Evet var.
Hayır bak, sayı mı dersek sekiz bit anlayacaktı. Işınlanabiliyor mu? Evet. Taret şeyini. Bu hızlı koş herhalde koşuyor. Karakterim elektrik saçar. Evet. Evet bildi. Nani Brawl Stars karakteri, evet bildi. Şimdi Gale'ı soralım. Gale da yeni geldi biliyorsunuz. İkinci ikinci yeni şeyi. Yeni gelen karakter. Sonra Sprout'u sorarız. Robot mu? Hayır. Siyah gel mi? Hayır. Bir kadın mı? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Yaşlı biri mi? Evet. Evet bildi. Bunu da bildi. Bunu da bildi. Gale evet bildi. Şimdi ilk karakterimiz olan Shelly'yi soralım. Brawl Stars oyunundan saçı var mı? Evet. Bir erkek mi? Hayır. Cep telefonu var mı? Bilmiyorum. Belki vardır. Evet. Siyah saç mı? Hayır. Mor saç mı? Evet bildi. Hayır değil. Bak mumya deseydik şey anlardı. Emz, Emz var. Emz. Emz şey yapardı. Resim çeker mi? Hayır. Bu yine Emz. Karakter korsan mı? Aa dur dur dur. Bandita Shelly vardı. Hayır. Hayır. Evet. Karakterin çocuğu var mı? Herhalde yok. Karakterin pompalı tüfekle mi kullanıyor? Evet. Dur bir dakika, evet demişim inşallah. Kısa saçlı mı? Herhalde diyelim. Araba kullanmakta mı? Hayır. Küpe takıyor mu? Hayır. Yaşlı bir mi? Hayır. Şapka takar mı? Hayır. Tableti var mı? Hayır. Saç rengi siyah mı? Hayır. Motosikleti var mı? Hayır. Fener kullanır mı? Hayır. Bildi mi? Evet bilmiş. O bak bu kostüm çok şey. Dayımda var bu kostüm mesela. Tamam. Şimdi şey ne sorarım? Ee, e, neydi? Neydi ya onun adı? Mortis, heh, Mortis. Kadın mı? Hayır değil. Bir robot mu? Hayır değil. Brawl Stars oyunda mı? Evet. Yaşlı bir mi? Hayır. Çok mu kaslı? Hayır. Yeşil renkli mi? Hayır. Bir hayvan mı? Hayır. Saçı var mı? Evet var. Kırmızı saçlı mı? Hayır. Vampir mi? Evet bildi. Evet bildi. Bildi.
Tamam, şimdi şey yapalım. Ee, Poco. Poco'yu soralım. Sonra da videoyu bitirelim. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Siyah giyer mi? Poco'nun siyah bir şeysi vardı aslında. Hayır. Bir savaşçı, evet. Hayır. Kırmızı saçlı mı? Hayır. Kadın mı? Hayır. Mor saçlı mı? Hayır. Karakterin saçı var mı? Poco'nun saçı var mı? Yok, Poco'nun saçı yok. Hayır. Robot mu? Hayır. Gitar çalıyor, evet, bildi. Sporcu mu? Bilmiyorum. Evet var. Evet. Futbolcu mu? Hayır. Hero mu? Hayır. Bildin mi? Poco <laughs> bildi bildi. Neden biliyorsun? O zaman arkadaşlarımdan yok. Şey. Arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim açıp ve like atmadıysanız da like atarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizle görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.
Taksim.